Karabağlar Gazi Mahalle Muhtarı.
Devrim Mahallesi.
Hoş geldiniz.
Karabağlar Esentepe.
Uğur Mumcu Mahallesi. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Sağ ol başkanım. Başkanım ortaya alın.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Sosyal belediyecilik politikalarımız gereği İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak
bugün burada olmanın epeyce mutluluğunu, keyfini ve bir o kadar da gururunu yaşıyoruz. 29 Ekim, o gün istiyoruz ki aynı anda her yerde olabilelim ama bu imkansız. O yüzden bir hafta gibi kutluyoruz biz 29 Ekim'i. Cumhuriyet gerçekten her yerde. Bizler Cumhuriyet'in kurulmasından sonraki yıllarda doğmuş insanlarız. Bizden önceki nesiller bambaşka bir dünyaya doğdular. Cumhuriyetin olmadığı, demokrasinin olmadığı, vatandaşlık diye bir kavramın olmadığı bir ortama doğuyordu insanlar. Doğdukları zaman hakları yoktu. Yani öylesine sahipsizdiler, öylesine aslında ülkelerinin ne güvencesi altındaydılar ne de yönetimlerinde söz sahibi olabiliyorlar. Demokrasinin olmadığı, insanların da vatandaş olmadığı bir ülkede maalesef kimse kıymet görmüyor. İşte tam o günlerde ülkenin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıları da fırsat bilenler adeta bu topraklara, bize ait olan bu topraklara dört bir koldan işgal ettiler. Biz bu milletin mensupları olarak biliyoruz ki ne zaman birisi özgürlüğümüze, bağımsızlığımıza, onurumuza, vicdanımıza ve ahlakımıza saldırsa onun karşısında bir ve bütün oluruz. Ülkemizi ve insanlarımızı savunmak için ne gerekiyorsa yaparız. İşte o millet, o asil millet o günlerde bir de kendine dünyada eşi zor bulunur bir lider buldu. Bir kahraman çıktı bu milletin bağrından, Gazi Mustafa Kemal Atatürk. İzmir işgal edildiği gün Kurtuluş Savaşı'nın başladığı, Kurtuluş Savaşı'nı zaferle noktaladığı şehir olarak bu süreçte hep en önde, en başta, en çok konuşulan şehir oldu. Böyle bir şehrin yurttaşları, hemşehrileri olarak elbette gurur duyuyoruz. Elbette bu nedenle bizler Atatürkçüyüz, bizler Cumhuriyetçiyiz, bizler vatanseveriz. Kurtuluş Savaşı'nın hemen arkasından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verebileceği en güzel hediyeydi. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Düzeninin adı olan Cumhuriyeti bu millete armağan etmek. O gün bu duyguyla, yani dedi ki bu milletin her bir ferdi, her bir ferdi değerlidir. Bu milletin her bir ferdi eşit bir Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır dedi. Işıklar içerisinde uyu büyük atam. 29 Ekim bu milletin kahramanlığının eseridir. Üzerinden 102 yıl geçti. 102 yıl sonra bizler bugün Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olma onurunu yaşayan bizler artık elbette ki Cumhuriyet'in değerini biliyoruz. Ama şunu da birbirimize söylemeliyiz. Eğer biz bu mirasla gurur duyuyorsak, bugün içinde bulunduğumuz her ne sıkıntı olursa olsun, dönüp onun için el ele kol kola omuz omuza mücadele etmek zorundayız. Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak bence Cumhuriyet'e karşı ve dolayısıyla vatanımıza ve milletimize karşı sorumluluklarımızı tekrar birbirimize hatırlamak anlamına gelir. Böyle günleri neşe içinde kutlayalım. Eğlenelim, coşkumuzu yaşayalım. Bize bugünleri armağan eden herkese şükranlarımızı dile getirelim. Gelecek nesillere de sözümüzü verelim. Biz Cumhuriyet'in kenti İzmir'in vatandaşları olarak, yurttaşları olarak Cumhuriyet'e ve milletimize sonuna kadar sahip çıkacağımıza ve bu milletin başını önüne eğdirmemek için yaşamımız boyunca mücadele edeceğimize söz veriyoruz değerli yurttaşlarım. Milletimizin çocuklarına ve gençlerine başı dik, onurlu olmak yaraşır. Onlar bu topraklarda her zaman ihtiyacı olan işi de bulmalı, aşı da bulmalı, hakkını da almalı. Ve hiç kimse ama hiç kimse kendini bu ülkede sahipsiz ve yalnız hissetmemeli.
Bunun için mücadele eden herkes bizdendir. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Nice güzel bayramlarda birlikte olalım. Sağ olun.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci
Gittin kim bekleyecek? Zaten sevmemişsin herhalde. Tabii ben de. Ateş düştü yeri yakar. Bu düzeni bozuk dünya yalan. Masallar. Yazılır hesabına girer. Gider gitsin sen şarkılar söyle. Çiftler başlar. Kendimi sandım, beni sorma, unuturum inşallah.
Bugün burada bu güzel etkinliğin gerçekleşmesine katkı sağlayan başta İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay olmak üzere emeği geçen tüm belediye personeline, belediye çalışanlarına, sanatçılarımıza, organizasyonda görev alan herkese mahallem adına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. İzmir Büyükşehir Belediye'mizin Cumhuriyet Her Yerde anlayışıyla kentimizin her köşesinde bu coşkuyu yaşatması biz muhtarlar ve vatandaşlarımız için büyük bir gurur kaynağıdır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm kahramanlarımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyor, Cumhuriyetimizin ilelebet payidar kalmasını diliyorum.
Efendim şimdi